Efendim, Türkiye'nin yerli aşısı Turkovac acil kullanım onayı aldı geçtiğimiz gün. Siz de bizzat siz açıkladınız, bu müjdeyi verdiniz ve vatandaşlar da hepimiz e, hastanelerde kısa süre içinde ulaşabileceğiz artık yerli aşımıza. E, bir anlamda gurur meselesi çünkü e, dünya üzerindeki e, ülkeler arasında Covid on dokuz e, aşısı üreten dokuz ülkeden biri Türkiye. Yani bu da ayrı bir gurur bizim için. E, sizin buradan e, vatandaşlara çağrınız ne olur e, yerli aşıyla ilgili ve dünyadan bize e, yerli aşımızla ilgili talep var mı? Kaç ülkeden var ve ne kadar e, bir rakam verebilecek misiniz?
Tabii uzun süreden beridir biliyorsunuz ülkemizde aşı üretimi için zihinsel çalışmaları yürüttük. Bu bilgi birikimini uygulamaya sokma adına salgın bir yerde de bir hızlandırıcı faktör oldu. Bu konudaki bilgi birikimimizi araştırma laboratuvarlarından çıkıp fabrikada üretim hattına soktuk. Hedefi de Covid aşısı şeklinde daraltınca hızlı bir şekilde Covid aşısı üretebilen, ifade ettiğiniz gibi dokuz ülkeden biri olduk. Turkovac aşımız aslına bakarsanız laboratuvar çalışmalarında oldukça iyi sonuçlar almıştı. Ancak insanlar üzerinde yaygın bir şekilde kullanılacak ilacın, aşının, tıbbi malzemenin, sağlıkla ilgili tüm ürünlerin sıkı üretim ve kullanıma sokulma şartları var. Biz bu şartların hepsini yerine getirdik. Aşımızın hem etkinliğini hem de güvenilirliğini test ettik ve emin olduktan sonra insanlığın kullanımına sunduk. Bakın, sadece vatandaşlarımız için demiyorum. Aşımız tüm insanların kullanımı için üretiliyor. Şimdiye kadar ülkemizde iki ithal aşı, hatırlayın, mevcuttu. Bu iki aşının da güvenilirliği ve etkisi konusunda hiçbir endişe veya şüpheye gerek yok. Ancak yine de ithal ürün olması nedeniyle yerli aşımızı bekleyen bir grup vatandaşımızın olduğunu biliyor, görüyoruz. Artık bu vatandaşlarımız her ne kadar yersiz de olsa bu endişelerinden sıyrılıp gönül rahatlığıyla aşılarını olmalıdır diyorum. Aşımız şimdiye kadar yapılan çalışmalarda koruyucu etkisini ispat etti. Bundan sonra daha fazla insanda bu etkisini perçinleyeceğine eminiz.
Turkovac aşımız öncelikle vatandaşlarımızın kullanımına sunulacak. Daha sonra aşılarımızı başta aşı temin etmekte zorlanan ülkelere göndereceğiz. Talepler gelmeye başladı. Geçen hafta Afrika ülkeleriyle yaptığımız toplantıda ülkelerin liderlerinden bu konuda yoğun talep aldık. Bu taleplerin hepsini karşılamak istiyoruz. Biz biliyoruz ki dünyanın kahir ekseriyeti aşılanmadıkça bu salgının süresi uzamaktadır. Gelişmiş dediğimiz ülkeler maalesef bu konuda ellerini oldukça sıkı tutuyorlar. Bundan asıl zarar görenlerin kendi hassas ekonomileri ve vatandaşları olduğunun farkında değillermiş gibi davranıyorlar. Biz bu ülkelerin çoğundan madden zengin olmayabiliriz. Ama manen zengin Türk milleti aşıya aç bu insanların talebine duyarsız kalmadı, kalmayacaktır. Turkovac, salgın döneminde yaptığımız çalışmaları adeta taçlandıran bir gelişme oldu. Aşımızın geliştirilmesinde, üretiminde yer alan herkesi tebrik ediyor. Şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Türkiye olarak elli yıl sonra hücreden başlayarak tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen aşımızın her safhasında kendi bilim insanlarımız, araştırmacılarımız yer aldı. Ve bu konuda kullanım onayının alınmasıyla birlikte aşı çeşitliliğimizi artırdık. Sinovac ve BioNTech'in ardından yerli aşımız Turkovac'ı da vatandaşlarımıza sunacağız. Hatta insanlığın hizmetine, onların da şifa bulması için değerlendireceğiz. Bu arada dünyanın en büyük kapasiteli aşı araştırma, geliştirme ve üretim merkezi olacak Hıfzı Sıha projesini de ayrıca Şanlıurfa'dan sonra onu da gerçekten muhteşem bir proje. Onu da Ankara'da hayata geçiriyoruz. Yakında ihalesini yapacağız. Esenboğa Havalimanı'na yakın bir bölgede elli bin metrekare kapalı alana sahip Hıfzı Sıha projesinin ihale süreci önümüzdeki hafta tamamlanacak. Onun da müjdesini bu vesileyle bu akşam vermiş olayım.